Konya Büyükşehir Belediyesi yeni Büyükşehir Yasasıyla yüksek standart ve kaliteli hizmeti tüm ilçe ve bağlı mahallelerine götürüyor. Yeni yasa öncesi Konya Büyükşehir Belediyesi sorumluluğu iki yüz on iki mahalle, iki bin yüz kırk kilometre kare alan ve üç ilçeden oluşurken yasayla birlikte bin iki yüz mahalle, kırk iki bin kilometre kare alan ve otuz bir ilçe oldu. üç yılda binlerce kilometre yol, kanalizasyonla su hatları, yüzlerce park ve üst yapı yatırımı, tarımsal sulama sistemleri, destekler, restorasyon çalışmaları ve sosyal tesis yatırımı yapan Konya Büyükşehir Belediyesi, yasanın yürürlüğe girmesinden bu yana geniş yüz ölçümüne rağmen tüm ilçelerinde yapılanmasını kısa sürede tamamlayarak itfaiye hizmet noktasını beşten yüz ona, fen işleri hizmet noktasını üçten otuz bire ve KOSKİ hizmet noktasını üçten kırk beşe yükselterek etkili ve hızlı hizmet sunmaktadır. Konya iline kırk altı kilometre mesafede bulunan Çatalhöyük şehri Çumra, Konya'nın gözde ilçelerinden. Konya Büyükşehir Belediyesi yeni Büyükşehir Yasası kapsamında Çumra'da sayısız yatırıma imza attı. Yeni Büyükşehir Yasası'yla kazanan Çumra oldu, kazanan Konya oldu. sekiz nokta üç milyon lira yatırım bedeliyle Konya Caddesi, İstiklal Caddesi, Alparslan Türkeş Caddesi, Hükümet Caddesi, Gazi Caddesi ve Mustafa Kemal Bulvarı'nda prestij cadde düzenlemesi gerçekleştirildi. Bu çalışmayla ana caddeler modern bir görünüme kavuştu. Rahat ve kesintisiz ulaşım için on üç nokta beş milyon lira yatırım bedeliyle yüz dokuz kilometre mahalle yolu yapımı gerçekleştirildi. iki bin on dörtten bugüne yüz binlerce adet kilitli taş desteği sağlanan ilçeye muhtelif çalışmalarda kullanılmak üzere bir adet greyder teslimi gerçekleştirildi. Çumra'ya üç milyon lira yatırım bedeliyle şehir konağı kazandırıldı. Aile Sanat ve Eğitim Merkezi olarak hizmet veren binada spor salonu, yüzme havuzu gibi olanakların yanı sıra mesleki ve kültürel kurslar da düzenleniyor. Çukurkavak, Abditolu ve Taşağıl Mahalle Konağı yapımlarında sona yaklaşıldı. Çumra'daki sosyal tesislere güvercinlik halı sahası eklendi. İlçe otogarı, Komek ve itfaiye binaları gibi vatandaşlarımızın yoğun kullandığı binalarda gerekli bakım, onarım ve düzenleme çalışmaları hızla tamamlandı.
Kapanan belde belediye binalarıyla il özel idaresi binalarının tamir tadilatları kısa sürede tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulurken ek derslik yatırımları tamamlandı. İlçe merkezinde iki ayrı noktaya modern taksi durağı kazandırma çalışmalarına devam ediliyor. yirmi üç milyon lira yatırım bedeliyle yüz üç kilometrelik hatta kanalizasyon yatırımı, bir nokta dört milyon lira yatırım bedeliyle otuz kilometrelik hatta içme suyu yatırımı gerçekleştirildi. İçme suyunun yetersiz olduğu yerleşim yerlerinde sondaj çalışmaları yapılırken su depoları ve terfi merkezlerinde bakım onarım çalışmaları yapıldı. Gerekli yeni depo yatırımları ve dönemsel onarım çalışmaları için takvim belirlendi. Çumra'da içme suyuna kalıcı çözüm üretecek grup suyu çalışmaları projelendirildi. Toplamda yedi buçuk milyon liraya mal olması planlanan projeden elli iki kilometrelik hatta on beş mahallenin faydalanması planlanmaktadır. Çumra'nın yeşiline yeşil katmak için kırk yedi mahalle parkı Çumra'ya kazandırılırken üç yüz bin metrekarelik fidanlık alanı kuruldu. Tarihe ve geçmişe duyulan vefanın göstergesi olarak restorasyon projelerine hız verildi. Çumra Eski Halk Evi binası aslına uygun yenilenerek hizmete kazandırıldı. İlçe merkezi ve yirmi altı mahallede yirmi üç farklı başlıkta iki bin dört yüz yetmiş altı çiftçimize sekiz yüz on sekiz saat tarımsal eğitim verildi. Tarımsal ürünlerin çeşitlenmesi için Çumra'ya seksen bin çilek fidesi, on dokuz bin adet fidan desteği ve beş mahallemize yirmi iki takım yüksek sistem bağ aparatı desteği sağlandı. Toprağın suyla buluşması için sekiz buçuk milyon lira değerinde tarımsal sulama yatırımı Çumra'ya kazandırıldı. Her yıl elli iki mahallede periyodik ilaçlama faaliyetleri düzenli olarak sürdürülmektedir. Modern cenaze araçlarının teslim edildiği Çumra ilçemizde elli beş mezarlıkta temizlik ve bakım çalışmalarına devam edilmekle birlikte mezarlık bilgileri KONMEP Konya Mezarlık Bilgi Sistemi ağına dahil edildi. yirmi bir branşta toplam iki bin yüz on yedi mezun veren Çumra Merkez ve İçeri Çumra Komek'te altı yüz elli bir kursiyer eğitim görmektedir. Genç Komek Yaz Okulu Çumra'da toplamda altı yüz mezun verdi. İlçe genelinde dört yüz yirmi öğrenciye eğitim yardımı sağlanmakta, sosyal belediyecilik alanında çalışmalar yürütülmektedir. Medeniyet Okulu kapsamında ilçe genelinde bin beş yüz yirmi tiyatro gösterisi ve otuz dört bin adet yayın dağıtımı gerçekleştirildi ve iki okula kütüphane kurulumu tamamlandı. Çumra'nın yangın güvenliği için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mevcut itfaiye araçlarının bakımı sağlanarak yeni itfaiye araçları Çumra'ya kazandırıldı. üç yüz doksan iki kişiye gönüllü itfaiyecilik eğitimi verildi ve otuz sekiz mahalleye itfaiye tankeri teslim edildi. Tamamlanan ve devam eden toplamda yetmiş iki milyon lira değerindeki yatırımlarla kazanan Çumra oldu, kazanan Konya oldu. Konya Büyükşehir Belediyesi.